Sunum dosyasından bahsedeceğim. Sunum dosyası hazırlayabilmek için öncelikle elimizde halihazırda bir montaj olması gerekiyor. Dolayısıyla daha önceden oluşturduğumuz knuckle montajını açıyorum. Sonrasında yeni diyorum ve bir prezentasyon dosyası açıyorum. Standart I P N. Burası e, diğer modüllerimize göre daha sade bir arayüze sahip. Öncelikle Create View diyorum. Burada e, sunum dosyamızı oluştururken patlatma metodunu manuel olarak seçebilirim. Yani kendim ayarlayabilirim ya da otomatik ayarlayabilirim. Otomatik yapmak çoğunlukla işimizi görmüyor ama ilk başta denemekte bir fayda var. OK diyorum. Bir derece belki işimizi görebilir ama benim tam olarak kafamdan geçen görüntüyü yansıtmıyor. Dolayısıyla ben kendim manuel olarak bu işlemleri yapacağım. Dolayısıyla bu dosyamı kapatıyorum. Yeni baştan bir prezentasyon dosyası açıyorum. Create View diyorum. Ve OK diyerek montajımı getiriyorum. Daha sonra tweak komutuyla parçaların tek tek demontajını yapacağım. Tweak Components diyorum. Öncelikle burada yön belirtmem gerekiyor. Z yönünü seçiyorum. Somunu seçiyorum ve mouse'umu sağa doğru sürükleyerek somunu buradan çıkarıyorum. Clear diyorum. Benzer işlemleri diğer parçalarıma da yapacağım. Ve bu tarafa doğru sürüklüyorum. Clear diyorum. Civatamı seçiyorum. Ve sürükleyerek bunu da yerinden çıkardım. Clear diyerek alt tarafa geçiyorum. Buradan somunumu çıkardım. Seçimi temizledim tekrar. Pimi çıkaracağım. Tekrar seçimi temizliyorum. Buradan mili çıkarıyorum. Seçimi temizledim ve en son pulları da yerinden çıkaracağım.
Temizliyorum. Ve close diyerek işlemi bitiriyorum. Yapmış olduğum işlemi animate ederek bir görelim. İşlem başarılı. Fakat kamera açılarımı ayarlasam sanki burada daha güzel bir montaj ve demontaj videosu hazırlayacağım. Dolayısıyla ben geliyorum. Yukarıdan sekans view'a geçiyorum. Burada oluşturduğum her bir sekansı görebiliyorum. Dolayısıyla her biri için kamera açılarını ayarlayacağım. Sağ tuştan edit diyorum. Bölgeye zoomluyorum. Set kamera diyorum. Bunu düzenledim. Aynı şekilde sekans yediyi de düzenliyorum. Set kamera dedim. Sekans altıya geçtim. Edit diyorum. Set kamera. Sekans beşe geçiyorum. dördü yine düzenliyorum. Kamera açımı yine ayarladım. Düzenliyorum. Apply diyorum. Ve tam ters açıdan da diğer pulumun kamera açısını ayarlıyorum. Ve kameramı ayarlamış oluyorum.